Bir de tekrardan siyah yapmazsak
Yok.
adam burada diyor.
Aa. Oradan da kuaföre gideceğim. Sarı yapacağım saçımı. Valla çok güzel yakışacak. Siz bilmiyorsunuz ki hiçbir şeyi. Bir niye böyle göstereyim yani bu telefon ya? Işıktan dolayı ha herhalde.
Yok, burada bak
Dede ışıktan dolayı he. Bak şimdi biraz daha iyi durdu. Biz burada ışıkları açmışız ya. Ay.
O siyah daha iyi.
Sarı diyenler gülücük, siyah diyenler üzgüne işaretlesin. Hadi canlarım benim. Sarı diyenler gülücük, siyah diyenler üzgün. Hadi bakalım kim sarı istiyor? Sarı diyenler gülücük, siyah diyenler üzgün. Sarı diyenler gülücük, siyah diyenler üzgün. <laughs>
<laughs>
Vii, herkes siyah demiş.
Siyah daha iyi de ondan.
Sarı diyenler gülücük, siyah diyenler üzgün.
Bak o sarı yapanlara kanma.
Niye?
Ben diyeyim onlar hep seni sevmeyenlerdir, emin ol.
Ne alakası var ya? Sevmiyorum. Saçla bunu sevmemeyin ne alakası var? Siyah. E siyah diyorlar. Kaynağımı o zaman kime satayım? Acaba şeye satayım mı? Kız arkadaşıma. Siyah. Herkes diyor siyah. Bence de pişman olacağım gibime geliyor.
<laughs> Öyle mi?
Kaynak. He? Tamam kızlar, siyah kalsın. Sarıları gideyim o zaman şeye. Kız arkadaşım istemiş de ona satayım. Hmm. Aynen aynen. Siyah kalsın o zaman. Siyah. Alışmışsınız siyaha siz. <laughs> Ay sarı sarı yapmıyorum ya. Tamam vazgeçtim. Kaynak aldım da bir heves ettim. Siz istemiyorsunuz, yakışmaz diyorsunuz. Ben de yapmayacağım o zaman. Eynacığım değişiklik olur diyorsun da bir tanem yani. Yakışmaz diyor ki kimse.
Evdeki kardeşim, erkek kardeşim.
Ha, internet yok değil mi?
Var.
Ha var.
Evet, niye? Valla yok, yakışmaz dediniz, yapmıyorum. Bitti daha. Yap diyemezsiniz. Çünkü yapmayacağım. <laughs> Bitti. Ömer.
Ha.
Temizlik yapsana ya, kalk.
Ha.
Manyak mısın? Benim işim gücüm var ya.
Neyi beraber yapıyor?
Yayılmış kendine. Tamam beraber kalk, yardım et.
Tamam.
Bunu nereye asalım?